Evet arkadaşlar, dünkü kazanım düzeyindeki soruların ardından bugün beceri temelli sorulardayız. Üslü sayılar, beceri temelli sorular 1. bölüm. Şimdi Ali yeni aldığı kumbarasına para atmaya başlamadan önce aşağıdaki kararları alıyor. İlk gün kumbaraya 1 lira atacağım. Daha sonra her gün kumbaraya, kumbaradaki paranın 2 katı kadar para atacağım diyor. Bir haftanın sonunda kumbarada biriken para kaç lira olur diye soruyor. Birinci gün 1 lira oldu. İkinci gün bakın bu paranın 2 katı kadar para atıyor. Yani 2 lira atıyor ve toplam 3 lira oluyor. Üçüncü gün 3 lira varken 3'ün 2 katı kadar yani 6 lira para attığında 9 lirası oluyor. Dördüncü gün 9 lira varken 9'un 2 katı yani 18 lira daha para atıyor ve 27 lirası oluyor deriz. Beşinci gün 27 lira varken bunun 2 katı yani 54 daha para atarsa 81 oluyor. 6. gün 81 varken bunun 2 katı yani 162 attığında 243 lirası oluyor. 7. günde 243 lirası varken 243'ün 2 katı olan 486 atıyor ki burada 9, şurası 12, elde var 1, 729 lirası olur deriz. Bu sorunun cevabı 729'dur yani. Evet, şimdi ikinci sorumuzda 10 santimetre uzunluğundaki çiviler bir makineyle tahtaya çakılmaktadır diyor. Şekildeki çivilerin tahtaya çakıldıktan sonra görünümleri ve uzunlukları verilmiş. Görünen uzunlukları verilmiş. Mesela iki tanesi takılmış burada ve 4 santimetre uzunluk. Bu 4 milimetre uzunluk kalmış. Şimdi şuralar aslında milimetreye çevirirsek 100'er milimetre. Bunlara 100'er milimetre yazalım. Bu makine ile tahtaya 3 üzeri 5 çarpı 2 tane çivi çakıldığında tahtanın içine gömülen kısımların toplam uzunluğu ne olur diye soruyor. Şimdi bakın 100 milimetre bir uzunluk var ve biz çaktığımızda 4 milimetre kalmış. Yani tahtanın içinde kalan kısım 96 milimetredir. 96 milimetre bir tane çivi. Biz toplamda 2 çarpı 3 üzeri 5 tane çiviyle toplam ne kadar uzunluk olur diye soruyor. 2 çarpı 3 üzeri 5 çarpı 96'dır sorumuzun cevabı. Bunu biraz daha şöyle değiştirelim. 96 sayısı mesela 24 ile 4'ün çarpımıdır veya 8 ile 12'nin çarpımıdır veya 32 ile 3'ün çarpımıdır. 3 çarpı 32 dersek 2 üzeri 1 yazarız. Şu 3 üzeri 5, şu 3 üzeri 1, şu 2 üzeri 5'tir. Bakın şu ikisi 2 üzeri 6 yapar. Üstler toplanır. Bu ikisi de 3 üzeri 6 yapar. Üstler aynıysa bu sefer tabanları çarparız. 2 çarpı 3 üzeri 6'dan sonuç 6 üzeri 6 olarak bulunur deriz. Yani bu sorunun cevabı da 6 üzeri 6'dır arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bir bakalım. Üçüncü soruda bir öğretmen verilen üslü gösterimleri aşağıdaki gibi birer kağıda yazmıştır. Bu öğretmen yazdığı kağıtları 9 öğrencisine karışık bir şekilde dağıttıktan sonra bu 9 öğrenciyi üçer kişilik 3 gruba ayırarak her gruptan ellerinde bulunan kağıtların üzerinde yazan üslü gösterimleri çarpmalarını istiyor. Birinci grup çarpma işlemini doğru yapmış ve sonucu A üzeri 2 olarak bulmuştur. Yani üstleri toplayarak yapacak bu işlemi.
İkinci grup çarpma işlemini doğru yapmış ve sonucu a üzeri eksi 1 olarak bulmuştur. Çarpma işlemini doğru yapan üçüncü grubun bulduğu sonuç kaçtır diye soruyor burada. Şimdi burada üçerli gruplandırmalar yapacağız. Sayılarla a üzeri 2, yani üstler toplandığında a üzeri 2'yi, diğer taraftan a üzeri eksi 1'i bulmaya çalışacağız. Evet, bu soruya şöyle yaklaşabiliriz. Normalde sayılar üçerli üçerli gruplandırılmış ama yine çarpma yapılmış. Yani biz aslında buradaki sayıları bir çarpalım. Buradaki 9 tane ifade çarpıldığında üstler toplanacak. A üzeri eksi 9, eksi 8, eksi 4, eksi 1, artı 2, artı 3, artı 4, artı 5, artı 6 olacaktır. Ve devamına gelecek olursak bakın. Mesela burada şu ifade eksi 17, eksi 21, eksi 22 yapar. Yani şöyle a üzeri eksi 22, diğer taraftan 2, 3 daha 5, 5 daha 10, 10 daha artı 20 yapar ki sonuç a üzeri eksi 2 çıkar. Üstler toplanırsa. Yani bu şu demektir. Şimdi burada herhangi 3 tanesini alacağız. A üzeri 2'yi bulacağız ya, onu alalım. Diğer herhangi 3 tanesini alacağız. A üzeri eksi 1'i bulacağız. Bir de kalan 3 tanesinde de a üzeri x'li bir ifade çıkacak ve sonuçta da a üzeri eksi 2'yi bulacağız demektir. Şu ifade a üzeri 1 yapar. A üzeri 1 artı x yaparız ki a üzeri eksi 2 eşit. Tabanlar eşitse üstler de eşit olacak. Yani 1 artı x eşittir eksi 2'den. X de buradan eksi 3 olarak bulunacaktır. Yani a üzeri eksi 3 diğer sonuç, diğer grubun bulduğu sonuçtur deriz. Son sorumuza gelelim. Beceri temelli sorularda ışığın havadaki ışık hızı yaklaşık olarak saniyede 3 çarpı 10 üzeri 5 kilometredir. Işığın cam içindeki hızı yaklaşık olarak saniyede 2 çarpı 10 üzeri 5 kilometredir. Bir ışık kaynağından çıkan ışık 0,6 saniye havada kalıyor. Şimdi saniyede 3 çarpı 10 üzeri 5 ise bununla 0,6'yı bir çarpalım. Diğer taraftan cam içerisinde de 0,1 saniye. Saniyede 2 çarpı 10 üzeri 5 ise bunu 0,1 ile çarpalım. Şimdi buradaki ifadede şu bakın. Şununla beraber düşünürse 3'ü yine yazalım. Bunu bir tane sağa kaydırırsak 6. Şunu bir tane azaltırız. Çarpı 10 üzeri 4 olur. Yine şununla şunu beraber düşünürsek 2 çarpı şu 1 çarpı 10 üzeri 4 olur. Yani 18 çarpı 10 üzeri 4 ile 2 çarpı 10 üzeri 4 toplanırsa 18 2 daha 20 tane 10 üzeri 4 olur ki bu da 2 çarpı 10 üzeri 5 kilometre yol almıştır deriz.